Battlefield dörtten herkese merhaba arkadaşlar. Final bölümüyle karşınızdayım. Bakalım bugün bizi nasıl bir son bekleyecek. Herhalde tekrardan başladığımız yere geri döndük.
Gatekeeper, this is Fortress. Say again, you're breaking up, over.
Gemimize geri döndük gibi gözüküyor. Sakin sakin.
Son of a bitch.
Sir, I can try Morse code. Should get through clear.
No time, the destroyers on our tail won't pause and wait for us.
Orders, sir?
You're gonna fire up radar, sonar, and every single scanner you got. I need to know what the fuck we are sailing into.
Neye sürüklendiğimizi bilmek istiyoruz diyor. Bugün final bölümünde bakalım bizi nasıl bir son karşılayacak. Herhalde tekrardan gemiye de geri dönüyoruz.
Worst goddamn three hours of my life. Not exactly the ride home I was looking for.
There's the Valkyrie.
Yeah.
Ha, Valkür aynen. Bu ne Valkür'müş arkadaşlar ya.
Sailing right into a death trap. Hook up! Hook up!
Gonna be okay?
Oyunun başından beri mevzu bu gemide geçiyor.
Raw rabbit and M R Es.
Batırsalar da rahatsalardık bari ya.
Testing my steel.
Midemi test ediyorum diyor.
Son of a bitch!
Kardeşim sen de ayakta zor duruyorsun ya.
Check static line!
If you're gonna throw up, aim for the enemies on the ground.
Check equipment!
Haydi bakalım başlıyoruz.
Boots on fucking ground, Recker. Boots on fucking ground. Low drop! Stand by!
Hazırız, tamamdır.
Go!
Haydi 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 haydi.
Go!
Bas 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 bas.
Go! Go! I hate this shit!
Ulan bu iriş mi denir arkadaşlar? Bu da çok nazlı bir adam ya.
Fortress, this is Tombstone three.
Çekilmiyor ya. Her şeyde şikayet ediyor.
I say again, Fortress, this is Tombstone three. How copy? Over.
Crap, they're going for the Valkyrie.
Any station this net. This is Fortress. Does anyone copy?
Valkür'ü kurtar diyor.
We're being boarded. I say again, we're being boarded.
They're not gonna last long.
Benim anlamadığım, biz yukarıdayken bizi niye vurmuyorlar?
We can land on the deck. Aim for the deck.
Biz daha inmeden bizi vurmaları lazım düşman. Yani oradaki karşıdaki düşmanların. İnebilecek miyiz lan? İndik, tamam. Bizim adamlar nerede? Geldi mi onlar? Onlar da geldi, tamamdır.
You okay, Reck?
İyiyim iyiyim iyiyim. Sıkıntı yok. Şuradan bir silah milah bir şey alalım artık. Varmış zaten. Başka ne var?
Swarming with enemies. Clear it and push through.
Bu da var, tamamdır. Devam. Bu gemi bayağı bir başımıza iş açtı ya. Ya bu oyunda var ya, bomba sıkıntısı var ya. Sürekli bu el bombası atıyorlar. Bak gene attı. Gördünüz mü?
Watch out! Firing!
Öleceğiz lan, yat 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 yat. Ananı satayım. Ya yok böyle bir şey ya. Hem kafamızı kaldıramıyoruz hem bomba atıyor. O zaman biz de atalım yani. Dur bakayım, şuraya atsak şöyle. Bir tane şurada var. Birkaç kişi de şurada vardı herhalde, değil mi? Tepede birileri mi var lan yoksa? Temiz. Bak gene el bombası attı orada. Geliyor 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 geliyor. Hayır ya, ulan var ya, kafamızı kaldırtmıyorlar ya. Şurada birisi var, gördüm. Onu indirmem lazım. Gel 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 gel. Temiz. Bas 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 bas. Temiz, tamamdır. Solda birisi gözüküyor. Abi şu yukarıdakiler sıkıntı. Dur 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 dur. Onları indirmemiz gerekiyor. Keşke sniper alsaydık şu gerideyken. Oğlum bu bizi tarıyor lan. Dur bir dakika, bundan nasıl kurtulacağız? Birini indirdik, tamamdır. Bak kendimizde var ya, çok güzel bir yer bulduk ha. Burada bize bir, bir sıkıntı olmaz. Gelen giden var mı? Dur şuradakini indirmemiz gerekiyor ama. Oradan zaten bomba yağdırıyor adam bize de. Ananı satayım, mermi bitti. Hay anasını ya. Bu sefer direkt bak uzaktan sniper'la indiriyorum. Hatta bayağısını indirdim. Bölümün başında dediğimizi yaptık. Bakalım bu sniper işe yarayacak mı? Şu an epey bir kişi indirdik ama bir ilerleme kat edebilecek miyiz? Bak şurada birileri var ama göremiyorum ya. Bayağı bir gizlenmişler. Ha şurada gördüm. Tamam, temiz. Birini indirdik. Var mı başka birisi? Şu an etrafı bayağı bir temizledik. Aa şurada birisi var. Geliyor. Nerede ama bak gözükmüyor. Temiz, tamamdır, indirdik. Devam. Ya şu bizim adamlar ilerlemeden işte ilerleyemiyoruz çünkü ölüyoruz ilerledik mi? Oyunu bak bak bak. Oyunun yapay zekası biraz... Ulan geldi gene ya. Geldi gene ya. Ben aynı yere girdim gene. En iyisi biz geriye kaçalım ya. Bizim adamların olduğu yere. Yoksa başka türlü yani biz buradan çıkamayız. Geriye bir kaçmamız gerekiyor. Allah.
Oğlum o uçak bizden mi lan yoksa? Ananı satayım. Bak gene el bombası ya. Şu harbiden bu oyunun var ya bazı böyle çok saçma şeyleri var. Nerede nerede nerede? Göremiyorum. Temiz, tamamdır. İki kişiyi aldık orada. Bak gene el bombası atıyor ha. Biz de oraya atalım madem. Şöyle salla gitsin bakayım. Temiz, tamamdır. Devam. Şurada birisi var. Temiz. Tam kafadan headshot'ı attık. Temiz, tamamdır. Ama yakın şu şunlar iş görmez. Şunlar da görmez. Bizim artık bir taramalıya geçmemiz gerekiyor. Bas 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 bas, yukarı doğru çıkalım. Şuradan bir famas mamas bir şey alalım. Bak şunu alalım. Var orada bayağı bir kişi var. Şöyle bir el bombası işimizi görür bayağı bir. Tekrardan bir tane daha atayım. Bak birini gördüm. Hızlı hızlı. Lan şarjör çok hızlı geç değiştiriyor ya. Aşağıda da mı birileri var lan? Ha görüyorum bak, aşağıda da birileri var. Kaç kaç. Oğlum oğlum. Lan senin Allah cezanı vermesin ya. Kardeşim bunlar bize zarardan başka bir şey değil ya. Bizim bu takımdaki adamlar. Bakın bu sefer aşağıyı temizledik. Yukarıdan devam edeceğiz. Direkt tek tek indirelim. Çünkü iki türlü iki, iki tarafın arasında kalıyorlar. Oo, orada, orada yine şunu indirdik mi? Temiz, tamam. Biz yine sniper'la gidelim. Bu sniper iş görüyor. Şunu patlatırsak var ya, tamamdır. Adam ölmüyor ya, baksanıza ölmesi lazım çoktan. Gene mi aşağı geldiler lan? Bas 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 bas. İndirmiştim demin ben aşağıdakileri ama. Biz gene şuradan şöyle bir bakalım şuraya. Temiz. Temiz. Var mı başka birisi? Yok, tamam. Yukarıdan devam. Sanki biri daha var gibi orada ama. Ha şurada gördüm. Geçmiyor aradan ama.
Çıkart kafanı. Çıkart kafanı. Çıkartmıyor ki. Temiz, tamamdır. Şurada şarjörü de bir fullleyelim. Şurada herhalde birileri vardı en son, öyle, öyle hatırlıyorum. O ne lan? Kardeşim gene var. Aha. Adam yanımıza kadar geldi. Dur dur dur. Temiz. Temiz. Biri daha var orada. Temiz.
This is Fortress.
Devam.
We have hostile forces on the ship. Assistance requested.
Motherfucker. That you kept the garrison?
Yat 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 yat.
Do so.
Gidiyorduk az daha ha.
Got hostiles incoming. Have to move now. Do what you can.
O kim ya? Birisi füze atıyor. Uçak. Aha gördüm onu. Bas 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 bas. İlk önce şu canımızı bir kurtaralım. Ya bizim adamlar var ya, hiçbir işe yaramıyor ya. Hiçbir işe yaramıyor. Çık şöyle, çık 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 çık. Neredeydi lan o? Temiz. Tamamdır. Devam. Bu bizden değil. Oğlum böyle bir yapay zeka olamaz ya. Adamın kafasını da karıştırıyorlar var ya. Oyunun yapay zekası bayağı bir kötü. İlerlemiyor mu lan buradan? Bizimkiler alta inmiş. Biz de şöyle alta doğru gidelim o zaman.
Watch my six, I'm moving.
Devam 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 devam. Temiz. Oğlum var ya, toplu halde geliyorlar baksanıza. Şöyle bir el bombasıyla hepsi gider. O helikopter bizden değil değil mi? Yok, düşman unsuru. Düşman olarak gözüküyor. E bizi niye vurmuyor? Yat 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 yat. Ulan gene bir sıkıntı durumunun içine girdik ama bizim adamlar nerede? Şurada arkada. Şurada, ha tamamdır. Şunu almamız gerekiyor ama anti zırh, anti helikopter. Bizim işimizi görecek olan şey şu. Nerede lan o helikopter? İki mermide mi iniyordu bu? Gel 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 gel. Ah be. Kafamızı kaldırtmıyorlar ki.
Temiz, tamamdır. Devam. Lan yat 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 yat. Nerede lan o? Nereden sıkıyor? Yanıma gelmiş adam ama nerede göremiyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar böyle bir oyun yok ya. Gerçekten böyle bir oyun yok. Bas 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 bas. Geriye gidelim en iyisi. Yoksa biz burada öleceğiz yani. Bizim adamlar izliyor işte. Sıkıntı var ya orada. Oyunun yapay zekasında. Ben şuradayım ya. Şuradaki adam beni izliyor. Hiçbir işe yaramıyor bir de. Bak gitti adam. Bak bizimkisi gidiyor. Bak burada adam var.
Deck's clear. Garrison's inside somewhere.
Yüzbaşı Garrison'u bul. Oğlum adam ölmemiş miydi lan?
Down. Down one more level.
Bir kat aşağıda diyor. Tamam inelim. Bas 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 bas. Kardeşim burada hiç kimse yok. Aç kapıyı. Hanginiz açacaksınız bu? Tamam. Devam. Buradan sonra artık sniper işe yaramaz da.
Eyes open.
E, silah da yok. Şununla devam edeceğiz mecbur.
Hannah, left. I'll take the corridor.
Bir sesler duyuyorum. Bak bir sesler duyuyorum. Burada bir sıkıntı var.
Drop it, motherfucker!
Ananı satayım.
Jesus, Reck.
Oğlum biziz lan biz.
I almost shot you in the face again. You made it back. Tombstone's still alive.
Son of a bitch. We thought you were dead, buddy.
Yeah, man.
E oğlum bunlar ne ara buraya geldi lan?
Damn, after you guys left me,
Bizde değil miydi bunlar?
Where's Jinjie?
I got...
Is he okay?
You're still around. It's cool. And yes, Jin Jie's safe. I'll take you to him.
Sergeant Bekowsky, what about the refugees?
Kardeşim bunlar bizde geldi. Bunlar ne ara indi buraya ya?
Marines, you stay with them. I gotta get Tombstone to medbay.
On your lead, Sergeant.
Önden buyur çavuş diyor. Buyururuz kardeşim. Ama bizim bir, bir an önce silah bulmamız gerekiyor. Yoksa sıkıntı.
Watch the corners.
Hey, Pac, what happened to Singapore? How'd you get out alive?
They had me fucked. I got unfucked. Let's leave it at that.
Where'd you get such a potty mouth?
Temiz, tamamdır.
Literally crawling through a thousand yards of shit with a ball in your stomach.
Yüzbaşı Garrison'u bul.
Get any closer to hell than that, boy.
Kardeşim bir dakika, buradan biz gidemiyoruz. Veyahut da şunlardan birisi açması lazım. Devam et. Devam et. Devam et.
You with me, Reck? Synchronized attack.
Aynı anda saldıracağız.
Open the door.
Kardeşim, bende bir tek tabanca var vallahi. Gerisi sende. Yapacak bir şey yok.
Gir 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 gir. Oğlum silahım yok lan benim. Dur dur dur. Ne yapacağım ben? Silah yok. Ulan gene ben indirdim adamları ya. Bak izliyorlar ya. Tek tabanca girdim arkadaşlar içeriye. İzliyor adamlar. Silah milah bir yerden bir şey bulursak çok iyi olacak da. Baksana yirmi mermi kalmış. Temiz. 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 Tekte götürüyor ha. Bu, bu, bu silah da fena değil aslında.
Sir, we are on our way. Tombstone is en route.
All right, make it fast.
Devam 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 devam. Haydi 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 haydi. Nereye gitti lan bunlar?
Better late than never, squad.
One.
Gotta get him out of here.
Easy, you have been unconscious for several days. You shouldn't even be speaking.
My voice is my weapon. If I am silenced, I am nothing.
我让你失望了，对不起。
Bu mu lan yüzbaşı?
不慌，你永远是我的后盾。
Oğlum ne olmuş lan buna böyle?
They come for me. Chang's men.
Ve burada ne oluyor? Bir sesler geliyor bak etraftan.
I have put down my guns, Captain. My brothers will not kill me.
Maybe I didn't make myself clear. Your brothers think you're already dead. You're a target, like us. An assignment. Search and destroy.
Then they have to see me. Know that I still breathe. They will forget their mission and lay down their arms.
So we let him in and see what happens?
Yes.
That was a joke. Irish, Recker, cover the door.
Recker kapıyı koru diyor.
I am serious. If we fight, it is over.
Silah olursa koruyacağız da silah yok.
I can't let you do that.
Başka ne var?
And listen to me. They'll kill you the second they get through.
Bazuka var, şu var. Aa varmış daha ama mermi yok onda işte.
That door's the only thing keeping you alive.
Such an extreme trauma, he shouldn't even be up.
Yoksa doldu mu lan o?
I mean, this is the concussion talking.
Birazdan anlarız.
In this room, I am invisible. I am dead already. We all are. If I cannot show my face, if I cannot speak to my brothers without fear, then I have lost. I need to know where I stand. Open the door, Sergeant.
Kapıyı aç çavuş. Kardeşim birisi kapıyı açacak mı artık? E bana da açtırmıyoruz. Tamam geldi. Devam. Al sana kapıyı aç.
喂，兄弟，你被骗了。如果你用力听，我会告诉你事情。
Don't do it. Don't fucking do it.
Bu ne kardeşim? Biz o kadar kişi indirdik. Bizi üç kişi esir mi aldı yani burada şimdi?
把枪放下！
Stand down.
现在活了，我们要告诉其他人，现在活了。这是野火，对，现在活了，
E bunlar niye bizim tarafımızı tutuyor?
是是真的，现在活了，现在活了。
Oh, son of a bitch did it.
What now? There's still a lot of Chinese soldiers out there.
They know it's him. We'll get them.
Yoksa ajan mı lan bunlar? Ananı satayım, ne oluyor lan?
是脏的，丁宁。我们在北面有个船，在桥旁边。
It's Chang.
Bunlar niye bizim tarafımızı tutuyor ya?
They have a warship north of us.
Anlamadım ben burada ha.
That son of a bitch, he's gonna bury the truth and everyone with it.
Can we strike it?
We got nothing, nothing left.
Not even C four?
No shortage of C four, but what the hell are we gonna do with that?
Give me a rib and all the goddamn C four you got left.
You can't be serious, Irish.
We are. Absolutely, sir.
All right, Pac.
Gene bir C dört mevzisi geçiyor ya. Bunlar zaten her yere patlatarak gidiyor arkadaşlar.
Sure about this?
Ne hikmetse de oradan sağa çıkıyorlar.
谢谢。你身体健康。
Godspeed.
Artık devam edelim. Haydi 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 haydi. Artık devam ya.
Listen up. I want a rig loaded with C four, hooked up and ready to go now. Hurry it up. We're on our way.
Cenk'in savaş gemisini batır diyor.
Is he always like that?
On his good days.
Batırırız, tamam, sıkıntı yok. Onunla evlenmeden emin misin diyor.
Sure you're not married to him?
Ne diyor lan bu?
I'm married to what he stands for.
Haydi bakalım. Haydi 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 haydi.
This is for you, sir.
Bu senin çavuş diyor. Hani yoktu lan C dört?
You're not coming back?
Hiç kalmamıştı.
You're staying alive. That's an order.
We'll live.
Yani biz kendimizi feda mı edeceğiz şimdi burada?
You keep the Valkyrie afloat till we get back.
Hoorah.
Ne valkürmüş arkadaş ya. İndir bakayım bizi kardeşim şöyle yavaştan yavaştan.
Motherfucker! Another
Cenk'in savaş gemisini batır da kardeşim biz bunu yani o zaman kendimizi feda edeceğiz. O zaman arkadaşlar güle güle yani bize.
Fuck is wrong with
E koskoca savaş gemisi bir tane botu vuramıyor şöyle.
son of a bitch?
Bak atıyor ya bir şeyler. Az kaldı, az kaldı.
Fortress, this is Tombstone three. We're close to our target point. Over.
This is Fortress. That fucking ship is hammering us. So if you can, pick up your pace.
Over. Copy that, Fortress. Out.
Devam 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 devam. Az kaldı, az kaldı, az kaldı.
All right! Here it comes!
Tombstone, come on. This is it. This is Fucking day. Do or die.
Do or fucking die!
Gemi bu herhalde. Ama haritada öyle gözükmüyor. Şöyle yaklaşalım bakalım. Ananı satayım. Vurdu mu adam bizi?
You okay?
Sen tamam, sen devam et kardeşim. Yalnız gemi de fenaymış ya, baksanıza.
We're in their blind spot. Get ready.
Ya bu kadar basit miydi yani bu iş? Biz böyle koskoca gemiyi batırmaya geliyoruz. Bir kişi bizi karşılamıyor burada. Şu yukarıdan falan böyle. Böyle bizi izliyorlar. Mayınlara yerleştiriyoruz falan.
Irish.
İyiymiş yani ha.
Don't worry. They're pretty secure.
Yeah, right.
Bunlar oldukça sağlam.
They're made in Sweden.
Herhalde yukarı çıkıyoruz.
Oh, I feel so much better.
Haydi bakalım. Ha şey lan yok lan, direkt şeye çıkıyoruz. Köprüye. Bak hala bizi vuran yok yani. Bak orada gemide öyle izliyorlar bizi. Patlat bakayım.
Fortress, this is Tombstone three. We're in position and ready to blow shit up. What's your status? Over.
We're almost done for, so send it to hell!
Hannah, hit the switch.
Bas düğmeye.
Red! Something's wrong!
Allah. Bir sıkıntı var.
There's no connection! Recker!
Fuck, give it to me. We gotta go back down.
Okay, only one of us needs to go.
Yalnız arkadaşlar harita şuradan itibaren yok. Baksanıza. Dünya şurada bitiyor.
Recker, do you have another one of those C four charges?
Deniz.
Good, give it to me.
You are not risking your life, Hannah. I'm Irish, remember? The lucky one. Give it to me, Recker.
Recker, I risk my life for my country every day. Give me the charge.
Your country needs you alive, Hannah.
Ya oğlum alın biriniz gidin ya. Allah Allah. Sizle mi uğraşacağız?
You are not going down, period. Come on, Recker.
Hannah'ı seç. Gerisi işe. Hanna.
Jen, everyone on the...
Ya ver Hannah'a gitsin ya.
Recker, when the detonator goes green, you push the button!
Hannah! Motherfuckers!
It's set! Push the button, Recker!
You're gonna kill her!
God damn it!
Bastım. Gemiyi havaya uçurduk. Vay vay vay. Acaba hayatta kaldı mı lan o kadın?
She gave her life, Recker. She gave her life for every fucking thing she believed in.
Fortress, this is Bloodhound. Tombstone's on board. We're bringing them back.
All are accounted for?
One of them is missing in action, sir. Nothing we can do. We have to pull out immediately.
Shit. Understood. I'll get my Marines back home.
Vay be. E, ulan bütün mevzu bu gemiymiş ha. O kadar bölüm oynadık falan filan. Burada son buldu. Neyse arkadaşlar, bu seri bitti. Battlefield dört böyleydi. Aslında Battlefield üç güzeldi ama dördü çok fazla beğenmedim yani. Belki siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu bölümlük bu kadardı. Beğendiyseniz beğenip abone olup destek çıkmayı unutmayın. Daha farklı, daha güzel seriler arkadaşlar, görüşmek üzere.
I used to love going into the mountains.